Evet, konumuz saç dökülmesi.
İlk sorumuz şu Mehmet Bey'e. Saç dökülmesi nedir?
Saç dökülmesi hayatın her evresinde görülebilen bir şey. Çocuklarda bile görülebiliyor. En çok gördüğümüz saç dökülmesi tipi erkek tipi androgenetik dökülme. Ama bununla birlikte saç dökülmeleri vitamin eksikliklerine, demir eksikliğine, çinko eksikliğine bağlı beslenme bozukluklarından kaynaklanabiliyor, dermatolojik sorunlardan kaynaklanabiliyor. Alopecia areata dediğimiz halk arasında saç kıran diye bilinen bölgesel olarak saçların ayrılması şeklinde hastalıklar olabiliyor. Bunlar dermatoloji uzmanı arkadaşlarımızın daha çok ilgilendiği konular. Bizim ilgilendiğimiz saçlar dökülmeye başladığında onların tamamen sizi terk etmelerini engellemek. Yani yüksekten atlayarak intihar etmek şeklinde saçlar sizi terk ettikten sonra artık yapacak çok bir şeyiniz kalmıyor.
Peki Mehmet Bey, saç dökülmesinin bir yaşı var mı?
Saç dökülmesinin
Yani paniklememiz gereken bir dönem. Eyvah, bu yaşlarda saçlar daha çok dökülüyor.
çocuklarda dahi görülebiliyor ama bu daha çok bizim paniklememiz gereken bir dönem değil. Nadir nedenlerden dolayı olabiliyor. Fakat androgenetik erkek tipi saç dökülmesi erkek tipi denmesine rağmen kadınlarda da görülebilir. Erkek tipi saç dökülmesi erkeklerin %50'sinde, tüm erkeklerden bahsediyorum, %50'sinde görülüyor. Ve 50 yaşına gelen bir erkeğin saç dökülmesi problemi yaşamaması %50 ihtimal. Bu yüzden ciddi bir sorun. Korkulması gereken yaş 14-15 yaşında ergenlikle birlikte başlayabilir tabii ki. 16 yaşında da görüyoruz saç dökülmesi.
Peki bu saç dökülmesini nasıl anlayabiliriz? Yani bir herhangi kısa yolla kendi evde bile test edebileceğimiz bir yöntem var mı?
Tabii ki, tabii ki banyo yaparken elinize 3-5 telden fazla saç gelmesi, saçlarda incelmeyi hisseder bazı hastalar. Saçların inceldiğini fark ederler. Seyreldiğini fark ederler. Dökülen saçların yerine gelmemeye başlaması üzerine. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. Zaten insanlar bunu fark edip rahatsız oluyorlar yani saçlarının dökülmesinden. Çünkü daha önceki saçları seyreliyor ve inceliyor.
Yani banyoda saçı dökülen herkes paniklemeli mi? Ne zaman hani...
Hayır, eline 5-10 telden fazla saç gelmesi gerekir. Yani avuç avuç saç geliyorsa 3-5 tel. Şimdi normal bir insanda 100 bin civarı saç teli var. Bu saçların günde 100 kadarı dökülmesi normal. Tamamen normal. Yani illaki saçlarınız dökülecektir. Yerlerine yenileri geliyor. Bu böyle döngü devam edip gidiyor. Ama günde 200-250 tellere çıktığınızda bunu zaten insanlar da fark eder. Açılmalar da bir süre sonra başlar, seyrelmeler, incelmeler.
Yani kadın erkek saç dökülmesi tipleri farklı.
Evet.
Aynı değil.
Ama erkek tipi saç dökülmesi bayanlarda da görülebiliyor.
Daha
Teşhisi de zor. Yani bayanlarda daha az görülüyor çünkü. Erkeklerde %50 iken bu oran bayanlarda %20'lerde.
Bayan tipi saç dökülmeleri daha zor tedavi ediliyor zannediyorum diğerine göre.
Bayan tipi saç dökülmeleri daha zor tedavi ediliyor. Altta yatan sebebi tedavi etmek gerekiyor. Genellikle hormonal oluyor bayan tipi saç dökülmeleri. Hipotiroidilerde, yani tiroid bezinin yetersiz çalışmasında, gebelik sonrası postpartum dökülme görülebiliyor bayanlarda. Bu da demir eksikliğine bağlı. Demir eksikliği bazen kansızlık olmasa, anemi olmasa bile sadece demir eksikliği saç dökülmesine neden olabilir. O yüzden beslenme de önemli bir faktör burada.
Peki bu konuyla ilgili eminim ekran başındakiler merakla bizi dinliyorlardır. Ben telefon numaralarımızı vermek istiyorum bize soru sormak isteyen izleyicilerimiz için. Canlı yayın telefon numaralarımız 0212 625 64 64, WhatsApp iletişimi için de 0530 848 13 13. Evet, bu saç dökülmeleri, ah biz bayanların çektiği nedir Orhan Bey, Mehmet Bey? Niye bizim tedavimiz daha zor yani?
Aynen, aynen.
Erkek ve kadında o zaman anladığım kadarıyla sebepler farklı.
Sebepler de farklı.
Tedavi yöntemleri.
Tedavi yöntemleri de genellikle farklı. Medikal estetik anlamında tedavi yöntemi farklı, çok farklılık arz etmiyor ama aslında kadınlar daha şanslılar. Çünkü erkek tipi saç dökülmesi en yaygın görülen saç dökülmesi tipi ve çok daha az görülüyor. Bir bayanın saçının dökülmesi, erkek tipi saç dökülmesiyle dökülmesi çok daha nadir. Hormonal dengesizlikleri, demir eksikliklerini, vitamin eksikliklerini, B12, D vitamini, çinko, bu tip mineral eksikliklerini yerine koyarsanız bayanları tedavi etmek bir yönden daha kolay ve daha az görülüyor zaten.
Peki Mehmet Bey, saç dökülmem yok ama genetik böyle bir sorunumuz var. Ben tedbir almak istiyorum. Ne yapmalıyım?
Çok güzel. Saç dökülmesi olmasa da benim de aslında bahsetmek istediğim konu oydu. Saç dökülmesi henüz başlamamış da olsa saçların beslenmesini arttırmak. Çünkü saçlar başımızda duruyorlar ve vücudumuzun en uç bölgesindeler. Beslenme bozukluğu, dolaşım bozuklukları, beslenme bozuklukları saçları direkt etkiliyor. Vücudun belki diğer organlarından daha hızlı etkiliyor. Çok hassas bir onların beslenme yapıları var. Bu nedenle de şey yapmak gerekiyor. Yani belli tedavi yöntemleri var önlem almak adına. Saç dökülmeden önlem almak zaten önemli olan. Çünkü döküldükten sonra saç dökülme tipleri bu arada 3'e ayrılıyor. Hafif, orta ve ağır olarak. Hafif saç dökülmelerinde ya da hiç saç dökülmesi başlamadan PRP ve mezoterapi dediğimiz medikal estetik tedaviler var. Bunlar girişimsel değil. Yalnız orta saç dökülmesinde artık PRP, mezoterapi size yeni saç çıkarmaz. Saç ekimi yapmak gerekir.
Bu çok önemli.